Evliyalar dilleriyle konuşmazlar. Onların kalpleri konuşur. Zamanın kutbu İhvan kardeşinin duası senin için günahsız ağızla yapılan duadır demişti. Allah tarafından reddedilmez diye de eklemişti. Ben de size bir zincir halkası gibi bir sürü dua edeyim de bir görün hele neler oluyor. Allah emeklerinizi zayi etmesin. Allah niyetinizi halis etsin. Allah niyetinizin neticesine ulaştırsın. Allah hepinize iyilik ve afiyet ihsan etsin. Allah arzunuza ulaştırsın. Allah arzularınızda aldatmasın. Arzunuz Allah'ın rızası olsun. Bütün ina- imanınızın, ibadetinizin, amelinizin karşılığı Allah rızası olsun. Allah akıbetinizi hayır getirsin. Nasıl oldu ama? Bir zaman ablamın oğlunun düğününde hocaya çağırmayı unutmuşlar. Dua ile yüzüklerin kurdelesi kesilecek. Bakıyorlar ki hoca yok. Talip Hoca gel duasını et, yüzüklerini kes dediler. Ben ömrümde öyle bir şey yapmadım. Mete zoru gittim. Makası elime aldım. Allah sevdirsin, nefret ettirmesin. Kolaylaştırsın, zorlaştırmasın. Allah ömrünüz boyunca bu muhabbetinizi muhafaza etsin deyip El Fatiha dedim, yüzüklerini kestim. Rabbim artırsın, eksiltmesin. Muhabbetten maksat Allah sevgisidir. O bizi sevdi ve sevgisinden yarattı ki biz de onu sevelim. Diledi, yarattı. Bütün varlıkları insan için yarattım, insanı da kendim için yarattım diyor ya. Demek ki Allah da yarattığı insan tarafından sevilmesini istiyor. Diledi, diledi demek, istedi demek. İstedi demek sevmesi demektir. Onun için bütün bu varlıkları Cenab-ı Hak istedi, yarattı, diledi, yarattı. Kendisini sevsinler diye. Peygamber Efendimiz'i muhabbetinden yarattı. Ya Habibim seni sevginden yarattım demesi de gösteriyor ki Allah indinde bizler seviliyoruz. Anladık değil mi burayı? Allah indinde bizler seviliyoruz. Yaratmasaydım seni yaratmazdım alemi demesi kainatın efendisine, iki cihanın efendisine karşı sevgisinin ne derece büyük olduğunu göstermesi bakımından çok önemlidir.
Bütün zahirde, batında bilinip görünenleri, bilinmeyenleri, görünmeyenleri Resul-i Ekrem'i sevdiği için yarattı. Bütün karada, denizde, havada olan canlıları onun için yarattı. Sadece insanları değil. Pes Muhammed'dir bir varlığa sebep, sıdk ile anın rızasını kıl talep. Demek ki biz onun rızasını talep edeceğiz. Çünkü bütün alemler onun hürmetine yaratıldı. Demek ki sadıkane bir şekilde Resul-i Ekrem'e sığınacağız ve rızasını talep edeceğiz. Talep etmekten maksat sünnetlerine sımsıkı sarılıp işleyeceğiz. O zaman talep etmiş oluruz. Rızasını kazanmış olalım ki onun rızasını kazanmak Allah'ın rızasını kazanmakla aynıdır. Bu böyle biline. Allah'ın şerre rızası yoktur. Bu, bu dünya aleminde bizi huzursuz eden her şey şer oluyor. Bazen şöyle bir soruyla karşılaşıyoruz. Talip Hoca, madem ki Allah'ın şerre rızası yoktur, neden şerri yarattı? Böyle bir soruyla karşı karşıya kalabiliyoruz. Allah'ın kulum iste vereyim diye bir emri var. Kul istiyor, o da veriyor. Madem ki biz sığınacağız, sınanacağız, sığaya çekileceğiz, hayır da şer de var olması gerekiyor. O zaman biz ne isteyeceğimiz ve nasıl isteyeceğimizi bileceğiz. İsteğimiz de aldanmamız, aldanmamamız lazım. Onun emri ne ise bizim için de, ne dilemişse onları istememiz lazım. Cenab-ı Hakk'ın şerre rızası yoktur. Şer işleyen işleyin dememiş ki. Şerri yasaklamış, hayır işleyin demiş. Buna rağmen yine şer işliyorsan suçlusu Allah olamaz herhalde. Bazen var ki Cebriye mezhebine geçiyorlar. Diyorlar ki Allah halk etmeseydi şer işlenmezdi. İyi, sen devam et şer işlemeye. Şer işleyen kimseyi madem ki Allah halk etmeseydi diyor. Bak hele. Şer işleyen kimseyi de Allah halk etmeseydi. Yani Allah şerri halk etmeseydi diyor, ayrı bir suç işliyor. Bir de şer işleyecek kim, kimseyi de halk etmeseydi diyor, ayrı bir suç işliyor. Evet ama onlar batıl mezhepler, batıl itikatlar, aldanmışlar. Onlar şeytan, şeytani nefse uymuşlar. Kitabı kendilerine uydurmak istiyorlar. Biz o şer işleyenin itikadını taşımayacağız. Bizim itikadımız, itikadımız ehli sünnet vel cemaat itikadı olmalı. Sünnetlere sımsıkı sarılacağız. Ehli sünnet cemaatinden olacağız. Madem ki Allah şerri yaratmasaydı diyenler elbette boş konuşuyorlar.
Sınav olmasaydı iyi ile kötü nasıl ayrılacaktı? İyi ve kötüyü ayırt edebilmemiz için Allah bize cüz-i irade vermiş, akıl vermiş. Güzel yaratılışla yarattım, akıl ile de donattım diyor. Öyleyse, öyleyse sahip olacağız ki cüz-i irademizi tamamıyla Allah'ın yasaklarından kaçınacağız. Emirlerine de sımsıkı sarılacağız. Kurtuluş da buradadır, bunu bilesiniz. Bizler için ne var? Ve bil kaderihi, hayrihi ve şerrihi fermanı var. Biz ne kadar ibadet yaparsak yapalım, ne kadar amel işlersek işleyelim, peygamberler kadar yapamayız. Bütün insanların, peygamber olmayan bütün insanların ameli birleşse bir peygamberin ameli kadar olamaz. Bize göre de bütün müritlerin ameli birleşse meşayihimizin ameli kadar olamaz. Her meşayihin ameli de kendi müritlerine göre düşünülür. Bir de ihvan olmayan, mürit olmayan dünyanın bütün insanlarının ameli birleşse yine bir evliyaullah'ın ameli ile beraber olamaz. Allah bize iman nasip etmişse bu imanımızı, imanımıza sahip olalım. Bunun için amentünün şartlarına inanıp tatbik etmemiz lazım. Allah melekleri de bizler için görevli halk etmiştir. Bakın şu bilgiyi çok enteresan. Şu bilgiye bakın bir hele. Enteresan bir bilgi. İnsan noksan sıfatla yaratılmıştır. Evet, noksan sıfatla yaratılmışız. Melekler noksansız yaratılmış. Noksandan noksandan beridirler. E peki biz noksanlı yaratılmışız, melekler noksansız yaratılmış. Onlar bizden daha üstün yaratılmış demek ki. Böyle olmasına rağmen insanların hizmetine verilmiş. He, melekler insanların hizmeti, noksan yaratılmış insanın hizmetine verilmiş. Ne kadar melek varsa Allah'tan bizim için mağfiret diliyorlar. Bir de her insanın muhafaza melekleri vardır. Eğer onlar olmazsa bizim bir gün sıhhatimiz olmaz. Hatta bir gün değil, bir saat değil, bir dakika değil, bir saniye sıhhatimiz olmaz. Meleke-i mükarrebin, Cebrail, Azrail, Mikail, İsrafil değil mi? Ondan sonra yine büyük melekler de var. Bilmediğimiz büyük melekler de var. Cenab-ı Hak Kasımül Erzak isminde bir melek halk etmiş. Kasımül Erzak denen meleğin görevini öğrendiğim zaman aklım durdu, çalışmadı.
Aklımın gücü yetmedi yani. O melek nasıl mele- bir melektir ki onda ne kadar kuvvet yetki vardır ki bütün denizde, karada, havada, karıncadan file kadar insanlarda dahil ne kadar canlı varsa hepsinin rızkının memuru bu melek. Bütün mahlukatın rızkını tanzim ediyor, taksim ediyor ve muhasebesini tutuyor. Düşündünüz mü bunu? Düşünebildiniz mi bunu? Aklımız buna yetmiyor. Sınırlarını, sınır, aklımızın sınırlarını aşmış. Daha çok büyük azametli melekler de var. Peygamber Efendimiz Miraç yaptığı zaman öyle harikalar gördü ki bir melek de gördü. yetmiş bin başı var. Her başında yetmiş bin ağzı var. Her ağzında yetmiş bin dili var. Her dili ile yetmiş bin lisanla, yetmiş bin lügatla Allah'ı zikrediyor. Bakın hele. Bu melek senin için bir kez Allah derse ömrün yetmez onu o Allah sayısına. Onun için dikkat edelim. Bu hiç kalemlere sığar mı? Sığmaz. Bir melek de gördü ki arş-ı alada görmüş olduğu bir derya var. Küre-i arzdan olan okyanuslar ile semadaki Cenab-ı Hakk'ın rahmet deryalarının hepsi birleştiği zaman onun yanında bir damla kalır. İşte o deryaya dalıyor, sudan çıkıyor, silkiniyor, tüylerinden düşen katrelerden yine melekler oluşuyor ve bunlar Beytül Mamur'u tavaf ediyorlar. Allah'ı zikre başlıyorlar. Nasıl ki bizim yeryüzünde Beyt-i Şerifimiz varsa, meleklerin de semada Beytül Mamurları vardır. Onlar da orayı ziyaret ederler. Beytül Mamur meleklerin tavaf yeridir yani. Nasıl ki dünyada Kabe ve Beytullah var, insanlar tavaf ediyorlarsa, Beytül Mamur işte meleklerin tavaf yeridir. Meleklerin çokluğuna bakınız ki halk edilen melek Beytül Mamur'u bir defa tavaf edebiliyor. Kıyamete kadar bir daha ona sıra gelmiyor. Hadi sayın bakalım şu meleklerin sayısını siz sayabiliyorsanız, aklınız yetiyorsa. Cenab-ı Hak ilmi ile, azameti ile zerreden kü-, kübrayı ihate etmiştir. Allah her yerde hazır ve nazır olduğu halde, kulum ben sana şah damarından daha yakınım dediği halde, Peygamber Efendimiz ey insan sen Allah'tan çok uzaksın diyor. Demek ki Allah'ı kalbinden çıkarmış, atmış, öylece uzaklaşmış.
Peki biz Allah'ı bir sıfatla düşünebilir miyiz? Düşünemeyiz. Küfürdür. Allah'ı bir mekan düşünebilir miyiz? Allah şuradadır diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Küfürdür. Öyleyse biz Allah'ı nasıl göreceğiz? Ben yerlere göklere sığmam. Mümin kulumun kalbine sığarım buyuruyor. Eğer biz de Allah'ı unutmazsak nuru kalbimizde, ama esma nuru kalbimizde, Evliyaullah ile Allah'ın sıfatıyla sıfatlanmıştır. Evliyaullah'ın kalbi olmuş Allah'ın mülkü. Biz Evliyaullah'ın sıfatını düşünebiliyoruz, mekanını düşünebiliyoruz. Öyleyse Evliyaullah'ı düşündüğümüz zaman Allah'ı düşünmüş oluyoruz. Allah'ı unutmamış oluyoruz. Allah ile tanıdık evliyayı biz. Allah ile sevdik onu. Onun için meşayihi unutursak Allah'ı unutuyoruz. Meşayihi unutmazsak Allah'ı unutmuyoruz. Veliler dilleriyle konuşmazlar. Onların kalpleri konuşur. Talip Hoca çok daldın, çık artık, bugünlük bu kadar olsun. Sohbetle kalın, muhabbetle kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.